Toprak. Kolam. Suyumuz. Şimdi bu su şey temsil edecek. Kirletilmiş bir su. Yani musluğumuzdan gelen suyu temsil edecek. Musluğumuzdan gelen suyun içinde ne vardır? E, yer yeraltı faktörlerinden etkilenmiş topraklı ee, çamurlu, böcekli, aynı zamanda ilaçlı, içinde ağır metaller olan bir su. Şöyle şuradan çekebilirsin. Evet. Çamurlu su. Görünüyor mu orada? Evet. Bunu temsil ediyor. Bakteriler, zararlı bakteriler. Bu kadar yeter herhalde. Bu ne? Şimdi suyumuzu hazırlayalım. Su görünüyor değil mi? Evet. Yakından çek istersen suyu. Ee, yeterli olmadığını düşünüyorum. Kirletme açısından. Bir tane de kolamız var. Bir adet. Biraz da kola dökeceğiz. Kolanın içindeki kime sağları bilirsiniz. Kolanın içindeki kimyasalları, şeker, asit, birçok şey var. Tat, e, yani ayrıştırılması Aynen. ve arıtılması çok zor bir eleman. Rica etsem, şu hortumu ve bardağı tutabilir misiniz? Hortum, gel böyle biraz. Şimdi takıyoruz. Arıt ha orayı da gösterelim. E, buradaki e, suyu arıtıcıya bağladık. Bu musluk suyunu temsil ediyor. Beyaz hortumda temiz su gelecek. Evet çekebilirsiniz. Bir şey taktık. Temiz Hı -hı. su. Çok hızlı. Evet. İçebilirsiniz. Suyu. İç iç. İç <laughs> Şuradan takayım. Devam edeyim. Şuradan çekerseniz. Bak, su. Nasıl tadı? Tadında herhangi Bayağı bir, bir... Aynen. Yani, Aynen. yani akan su Bir bardakta da ben rica ederim. Şöyle görüyorsunuz Şu Çamurlu ve kolalı bir su Uzun süre devam edersek zaten Bu suyu da <laughs> beyazlaştıracak Aynen. Berrak tertemiz pH derecesi 7.2 insan kanıyla uyumlu bir pH'a e sahip. Aynı zamanda sadece zararlı bakterileri ve partikülleri arattığı için mineraller içinde kalıyor bunun. Mineralli sağlıklı bir su içmiş oluyorsun. Aynı zamanda suyu alkali yapıyor.